ANİMAKSİYON TV.
Ne olur anne, bırakma beni.
Sızlanmayı bırak be. Baban öldü, ben de evlendim. Yeni kocam seni evde istemiyor.
Lütfen anneciğim, sokaklarda ne yaparım ben?
Beni ilgilendirmez. Ben gidiyorum. Bak başının çaresine.
Kurtuldun mu o salak çocuktan?
Merak etme kocacığım. Mutluluğumuza engel olacak hiçbir sorun kalmadı.
Ufaklık, neden ağlıyorsun, bir şey mi oldu?
Annem kocası istemediği için beni sokaklara bıraktı.
Ağlama yavrum, benim çocuğum yok. Oğlum olmak ister misin?
Zaten gidecek bir yerim yok ki.
Defol evimden, seni görmek istemiyorum.
Kovma beni kocacığım. Kadın başıma ne yaparım sokaklarda?
Çıldırtma beni, elimden bir kaza çıkacak, defol dedim sana.
Neden ağlıyorsunuz?
Kocam beni kapıya attı, sokaklarda kaldım.
Yıllar önce bir çocuğu bu şekilde ağlarken bulmuştum. Ona yardım etmiştim. Hadi gel, ona götüreyim seni.
Ne oldu anneciğim? Beni çağırtmışsın.
Seneler sonra senin durumunda olan birini daha buldum. Oğlum, ona yardım eder misin? Bak işte orada.
Oğlum, bu sen misin? Ne kadar da zengin olmuşsun. Kocam beni kapıya attı. Lütfen bana yardım et oğlum.
Yıllar önce sen de beni sokaklara terk etmiştin. Sizce bu kadına yardım etmeli miyim? Yorumlara yazar mısınız? Yardım etmem için de abone olup like atın.